Tarihin akışını değiştiren Bozkır'ın efendileri Moğolları bir dakikada tanımaya hazır mısın? Her şey dağınık kabileleri birleştiren Cengiz Han ile başladı. Onun liderliğinde kurulan imparatorluk tarihin gördüğü en hızlı genişlemeyi yaşadı. Moğol ordusunun sırrı ne miydi? Efsanevi atlıları. Günde 150 kilometre yol kat edebilen bu savaşçılar at üstünde ok atma konusunda ustaydılar. Bu sayede Çin'den İran'a, Rusya'dan Avrupa'nın kapılarına kadar uzanan devasa toprakları fethettiler. Böylece tarihin en büyük kara imparatorluğunu kurdular. Ama Moğollar sadece savaşçı değildi. Kurdukları Pax Mongolica, yani Moğol Barışı sayesinde İpek Yolu'nda ticaret canlandı, Doğu ile Batı arasında güvenli bir köprü kuruldu. Bu dönemde bilim, sanat ve kültür de altın çağını yaşadı. Moğollar olmasaydı bugünkü dünya çok daha farklı bir yer olabilirdi. Tarihe damga vuran bu büyük imparatorluk hakkında daha fazlasını öğrenmek istersen beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.